Ben Hüseyin Bolat, Kahramanmaraş doğumluyum, evli, dört kız babasıyım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında akrabamın tavsiyesi ile yönetim kurulu başkan yardımcımız Sayın Halil İbrahim Gümüşer Bey ile bir iş görüşmem oldu. Bana üniversiteyi kazandın mı diye sordu. Ben de iki yıllık kazandığımı, neden gitmediğimi sordu. Kardeşimin üniversitede olduğunu, maddi durumumuzun olmadığını belirttim. dört yıllık kazanırsan gider misin diye söyledi. Ben de gider gideceğimi belirttim. Sonra bir telefon görüşmesi yaptı. Dokuma işletmesinde operatör olarak göreve başladım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında dokuma operatörü olarak göreve başladım. doksan üç yılında vatani görevimi yapmak için askere gittim. Askerlik sonrası bin dokuz yüz doksan beş yılında Kipaş ailesinin bir üyesi olarak tekrar katıldım. bin dokuz yüz doksan beş ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında sırasıyla desen kontrol, etüt, eğitmenlik görevlerinde bulundum. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından sonra salon sorumlusu olarak görev yaptım. iki bin on yılından bu yana da dokuma eğitim uzmanı olarak görev yapmaktayım. Günlük olarak sabah geldikten sonra vardiya rapor defterini inceliyorum. Her makineyi tek tek gezerek atkı, çözgü kopuşları, randıman, hatalı giden kumaşları inceliyorum. Müdahale edilmesi gereken tezgahlara ekip arkadaşlarımı yönlendiriyorum. Eğitim uzmanlığı sürecinde yeni katılım sağlayan personellerimize işbaşı eğitimi vererek işe alışma süreçlerini kolaylaştırıyoruz. Ayrıca işletme içi eğitim vererek daha profesyonel ve bilinçli birer personel olmalarına katkıda bulunuyoruz. Fabrika kurulumu, dokuma montajlarında görev alma, beş S Kaizen çalışmalarında bulundum. Excel ortamında oluşturduğumuz personel takip sistemi ile doğum günlerinin, iş kazasız geçen günlerin, dokumacı performans kriterlerinin, aylık ilk beş hata oranlarımızın televizyon ekranlarına yansıtılması. Ben çok sıkı bir Fenerbahçeliyim. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde altı Kasım iki bin altı yılında Liverpool ile olan maçında Beşiktaş'ın sekiz sıfırı yenildiği maçta yedi adet dokuma tezgahının arızaların sabaha kadar sürmesinden dolayı maçı izleyememişti. Böyle bir vardiyadaydım yine. üç yüz yirmi sekiz nolu dokuma tezgahının çift levent çalıştırmak için sabaha kadar tek başıma büyük bir emek ve çaba sarf ederek çift levent sistemini çalıştırmam olmuştur. Ayrıca futbol turnuvası düzenlendiğinde on iki Şubat stadyumunda oynanan maçta dokuma işletmesinin şampiyon olup büyük bir sevinç yaşaması unutamadığım anılardan bir tanesidir.
Biz Kipaş'ta bir aile gibiyiz. Bütün kazanımlarımı burada elde ettim. Azimle çalışarak emeğimin karşılığını fazlasıyla aldım. Amirlerimizin bize göstermiş oldukları sabır ve destek ile seneler içerisinde kendimizi geliştirerek ekip olarak birçok başarıya imza attık. Ayrıca sabır ve azimle çalışabilmenin yanı sıra karşılıklı sadakat ve güven duygusunun ağır bastığı bir ortamda çalışmaktan, Kipaş'a hizmet etmekten ayrıca gurur duyuyorum. Kipaş bana güvenilir bir aile ortamını ifade ediyor. İstikrarlı, vizyon sahibi, yenilikçi ve modern teknolojiyi her zaman kullanıyor olması, tüm çalışanlarına iyi bir çalışma ortamı sunarak öğrenmelerini ve gelişmelerini desteklemesidir. Desteklerini esirgemeyen Kipaş Holding Yönetim Kurulu üyelerimize teşekkürlerimi sunarım. Kipaş ailesinin bir üyesi olduğum için gurur ve mutluluk duymaktayım.